Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında diğer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 21 Mayıs 2024 Salı. Görüldüğü üzere saatler gece yarısına doğru ilerliyor. 10 dakika kadar sonra 22 Mayıs 2024 Çarşamba gününe geçeceğiz. Borsa İstanbul bugün hareketli bir günü geride bıraktı. Bu videomuzun konusu ise geçtiğimiz hafta SPK bülteninden halka arzına onay çıkan Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi Anonim Şirketi hissesinin bu haftaki talep toplaması. OZYSR kodu ile Borsa İstanbul'da talep toplayacak bu hafta Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi AŞ ve muhtemelen gelecek haftada BIST'te işlem görmeye başlayacak. Bilindiği üzere SPK her hafta bir ya da iki kez bülten yayımlıyor. Bu bültenlerin sonuncusu 16 Mayıs'ta yayımlandı ve 16 Mayıs bülteninden iki şirketin halka arzına onay çıktı. Bunlardan biri Onur Yüksek Teknoloji Anonim Şirketi'ydi. Bir diğeri ise Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi Anonim Şirketi idi. Her ikisini birlikte tek video halinde geçtiğimiz hafta çekmiştim. Biraz daha detaylı halini de çekmek için her ikisini ayrı ayrı da değerlendirmeye karar verdim. Biraz önce Onur Yüksek Teknoloji videosunu çektim ve kanala yükledim. Şimdi Özyaşar Tel ve Galvanizleme'nin detaylarına bakalım. 22 Mayıs çarşambaya giriyoruz. 23 Mayıs ve 24 Mayıs yani Perşembe ve Cuma günleri Özyaşar Tel talep toplayacak borsada. Perşembe, Cuma günleri. Yalnız şuna dikkat edelim. Seans sonuna kadar ya da saat 17'ye kadar talep toplamayacak Özyaşar Tel. Hoş, Onur Yüksek Teknoloji de aynı durumda. Saat 13'e kadar, yani Onur Yüksek Teknoloji Perşembe günü saat 13'e kadar, Özyaşar Tel ise en geç Cuma günü saat 13'e kadar talep toplayacak. Bir diğer dikkat edilmesi gereken husus ise şu. Her iki halka arzda da halka arz talep başvuru ekranından değil normal hisse alır gibi başvuru yapılacak. Neden bu şekilde? Çünkü her iki halka arzda tamamen eşit dağıtım. Tamamen eşit dağıtımlar bilindiği üzere bu şekilde talep topluyor. Yani normal hisse satın alır gibi girip her iki hisseyi de başvuruda bulunabileceksiniz her iki hisse içinde. Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi AŞ'nin 18 milyon 200 bin lot bedelli sermaye artışı 7 milyon 800 bin lotta mevcut pay satışı, yani ortak satışı olmak üzere toplamda 26 milyon lotu halka arz edilecek. Yalnız bir de burada ek pay satışı var. O da 5 milyon 200 bin lot. Buna da şöyle bir şerh düşülmüş durumda. Yeterli talep gelir ise, yeterli talebin geleceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu 5 milyon 200 bin lotu da dahil ettiğimizde 31 milyon 200 bin lot toplamda halka arz edilecek Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi AŞ halka arzında. 31 milyon 200 bin lot kaç TL'den halka arz edilecek? Lot başına 28 liradan. Bu nihai halka arz fiyatı. Neden nihai diyorum? Çünkü fiyat tespit raporunda önce lot başına fiyat şurada da göreceğiniz üzere 40 lira 36 kuruş olarak tespit edilmiş. Bunun üzerinden %30,62 oranında halka arz iskontosu uygulanmış ve nihai halka arz fiyat olarak lot başına 28 liralık fiyat belirlenmiş. Özyaşar halka arzı QNB Finans Yatırım Konsorsiyum liderliğinde gerçekleştirilecek. Lot başına 28 liradan satılacağını söyledik. Perşembe ve Cuma günü 23-24 Mayıs'ta talep toplayacak. En geç Cuma günü saat 13'e kadar başvuruda bulunulması gerekiyor. Halka arzın ardından fiili dolaşım oranı %30 seviyesinde olacak. Yani takribi şirketin 3'te 1'i halka arz edilmiş olacak. Şirketin halka arz sonrasındaki piyasa değeri 2.9 milyar lira seviyesinde olacak. Halka arz büyüklüğü 873 milyon lira düzeyinde olacak. Yani küçük bir tahtayla borsada işlem görmeye başlayacak. Bu 873 milyonun yaklaşık yarısı net gelir olarak şirket kasasına girecek. Zira ortak satışları da var. Ortak satışlarının detayına değinmedik ama onlara da göz atmak gerekirse mevcut ortaklardan Çok Yaşar Holding AŞ'nin sahip olduğu 6 milyon 240 bin lot, Derviş Ali Çok Yaşar'ın sahip olduğu 780 bin lot, Ömer Çok Yaşar'ın sahip olduğu 780 bin lot satılacak. Bu mevcut pay satışı, bir de ek pay satışı var. Ek pay satışı da muhtemelen gerçekleşecektir. Yine Çok Yaşar Holding'in sahip olduğu 4 milyon 160 bin lot, Derviş Ali Çok Yaşar'ın sahip olduğu 520 bin lot ve Ömer Çok Yaşar'ın sahip olduğu yine 520 bin lotun satışı yapılacak. Ki zaten şirketin hakim ortakları da Çok Yaşar Holding, Derviş Ali Çok Yaşar ve Ömer Çok Yaşar olarak görünüyor kayıtlarda. Ortaklık yapısı da şirketin bu şekilde. Tekrar halka arz detaylarına dönecek olursak, şirketin halka arzdan sonra kasasına girecek olan tutardan %40'ı borç ödemede, %40'ı yatırım finansmanı ve makine ekipman alımlarında, %30'u ise işletme sermayesinde kullanılacak. Şirketin halka arz taahhütleri kapsamında bir yıl boyunca ortak satışı gerçekleştirilmeyeceği ve şirketin bir yıl boyunca sermaye artışı yapmayacağını belirtebiliriz. Yine 30 gün süreyle fiyat istikrarı planlandığını da belirtebiliriz. Katılım endeksine uygun olarak değerlendiriliyor. Fiyat kazanç oranı yani FK'sı 16 seviyelerinde, piyasa değeri defter değeri oranı ise 1,5 seviyelerinde seyrediyor. Bu şekilde son bilançoya göre hesaplanan FK ve piyasa değeri defter değeri oranı çarpanları makul görünüyor. FK'sı 16, piyasa değeri defter değeri de 1,5 civarlarında makul çarpanlarla halka arz ediliyor. Zaten halka arza yönelik olarak aracı kurumların yayımladıkları analizlerde de buna dikkat çekilmiş. Marbaş Menkul, Gedik Yatırım bugün şirket hakkında fiyat tespit raporu analizi yayınladılar ve her iki şirketin de fiyatı makul bulduğunu, yani lot başına fiyatı katılabilir, halka arza katılmanın cazip şekilde görüldüğünü yönünde yorum yaptılar. 28 liralık fiyat makul çarpanlarla halka arzı gerçekleştirilecek şirketin. Kaç lot düşebilir? Tüm lotların ya, talepin geleceğini ve tüm lotların satılacağını düşünüyoruz. 31.2 milyon lot. Takribi 900 milyon lira civarında dediğimizde halka arz büyüklüğüne. Yani son halka arzlardan bilindiği üzere hareket proje var. Oraya 2 milyon kişinin altında katılım oldu. Uzun zamandır 2 milyon kişinin altına düşmüyordu halka arzlarda başvuru. Ama bunda düştü. Özyaşar'a da 2 milyon kişi civarında katılırsa muhtemelen 15-16 lot kadar düşer. Yani 450 TL civarında. Ama garanti olsun derseniz 20 lot civarında başvuru yapabilirsiniz. Zaten verilmeyen lot için artan kısım hesabınıza iade edilir TL olarak. 28 lira dediğinizde lot başına 20 lot başvuru yapılırsa 560 TL'lik takribi başvuru fazla fazla yetmesi gerekir. Bence bireysele eşit, daha doğrusu tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edildiği için bireysel yatırımcılar sağlam durursa uzun süre güzel performans gösterebilecek hisselerden biri olabilir. Halka arzda da muhtemelen 400-500 liralık başvursak bile daha az verecektir. O nedenle portföylerde ufak bir yer edinmesi gerekli olan hisselerden diye düşünüyorum. Şahsen ben muhtemelen bu halka arzı, bu hisseyi uzun süre satmam, portföyümde yer edinir. Normalde bilindiği üzere bu hisseyi satmam, tutarım ve benzeri gibi ibareler kullanmam. Zira elinizde olanın reklamını yapıyorsunuz ve benzeri gibi söylemlere muhatap olmamak adına. Ama bu halka arz hissesi olduğu için ve yeni halka arz edildiği için herkesin elinde zaten maksimum 10 lot olacak, 12 lot olacak. Bende de öyle, başkasında da öyle. Kurumsal yatırımcıya da zaten pay ayrılmayacak. O nedenle bu şekilde rahat konuşabiliyoruz diyelim. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. İyi akşamlar. Haftanın geri kalanı için şimdiden herkese bol kazançlar.